Merhaba arkadaşlar, Ekstremum trigonometri fasikülünün çözümüne devam ediyoruz. Sayfa yüz otuz beşteyiz. yüz otuz beşte tanjant ve kotanjantın ilk kat açı formülleri veriliyor. Biliyorsunuz ki toplam fark formüllerinde biz kotanjantın fark yerine tanjantınkini kullanmıştık. Yine ilk kat açıda aynı şeyi yapacağız. İlk soruya baktığınızda üç sin x eksi iki cos x sıfır verilmiş. Böyle bir soru verildiği zaman ne yapıyoruz hemen? Sinler bir tarafa, coslar bir tarafa yapıyoruz. iki tane cos x olacak. Buradan hemen sin bölü cos yani tanjant x'i buluyoruz. Tanjant x'in iki bölü üç olduğu bilgisine erişiyoruz. Tanjant iki x'in açılımını yazalım hemen. Tanjant iki x'in açılımı neydi? iki tane tan x bölü bir eksi tan kare x şeklindeydi. Hemen değerleri yerine yazalım. iki tane iki bölü üç yani dört bölü üç olacak yukarısı. Aşağısı da bir eksi iki bölü üçün karesi yani dört bölü dokuz olacak. Düzenlersek eğer aşağıda düzenleyelim. dört bölü üç bölü aşağısından olacaktır. beş bölü dokuz olacak. Birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarparsak dört bölü üç çarpı dokuz bölü beş. O da ne yapacaktır arkadaşlar? on iki bölü beş olarak bulunacaktır. İkinci örnekte devam edelim. İkinci örnekte tan iki x yirmi bölü yirmi bir olarak verilmiş. Tan x değerini bulunuz. Şimdi bakın burada arkadaşlar iki yoldan gidebiliriz. Önce birinci yol diyelim. Birinci yol formülü kullanalım. Formüle göre tan iki x'in açılımı, tan iki x dediğimiz değerin açılımı iki tane tan x bölü bir eksi tan kare x şeklindeydi. Bu ifade yirmi bölü yirmi bir olarak verilmiş. İçler dışlar yapalım. kırk iki tane tan x eşittir yirmi eksi yirmi tane tan kare x. İkinci dereceden bir denklem geldi. Hepsini bir tarafta toplayalım. Tan kare x'in de pozitif olduğu tarafa toplayalım. Artı kırk iki tan x eksi yirmi eşittir sıfır şeklinde bir denklem bulacağız. Şimdi arkadaşlar burada çarpanlara ayırarak denklemi çözmeye çalışalım. Çarpanlara ayırırsak ne olur arkadaşlar bakın. Ee, kaça kaç olarak ayırabiliriz bunu? beş tan x'e dört tan x diye ayırsak, hatta beş tan x'e dört tan x diye ayırmadan yirmiye bir diye düşünelim önce. yirmiye bir, beşe dört olur mu? Olmaz. Ee, nasıl yapalım bunu? beş tan x'e dört tan x diye ayıralım isterseniz önce. Bunu da beşe dört diye ayıralım. Şimdi bakın, bunda bunu çarpsam yirmi, bunda bunu çarpsam yirmi. İstediğim şey gelmiyor. ikiye on diye ayıralım isterseniz bunu. Ne olur burası bakın elli eksi sekiz. Yani bunu artı bunu eksi yaparsam bakın elliden sekiz çıkarırsam kırk iki olur. Bunda bunu çarpacağıma göre aynı paranteze koymayacağım bunları. Yani beş tan x eksi iki çarpı dört tan x artı on şeklinde yazabilirim bunu. dört tan x artı on eşittir sıfır olur. Buradan tan x değerini iki bölü beş bulurum veya tan x değerini eksi beş bölü iki bulurum. on bölü dörtten. Şimdi bakın x açısı sıfır ile kırk beş arasında yani birinci bölgede olduğu için tan x'in negatif olma ihtimali yok. Yani tan x değerini ne olarak alacağız? iki bölü beş olarak alacağız. Bu bir. İkincisi. Şimdi arkadaşlar ikinci yolda da şuna dikkat etmenizi istiyorum. iki x açısının dar açı olduğundan eminseniz. Bakın bir kere daha söylüyorum. iki x açısının dar açı olduğundan eminseniz iki x'i ve x'i bir dik üçgenin içine koyabileceğiniz bir üçgen türü var. Alfa alfa iki alfa üçgeni diyoruz ona. Şimdi bakın iki x dar açı mı değil mi? Nereden emin olacağım? Bunu iki ile genişlettim. sıfır, iki x pi bölü iki oldu. Bakın iki x yine birinci bölgede geldi. O yüzden ben bu soruda bu üçgeni kullanabilirim. Daha hızlı bir çözüm yapmak istiyorsam eğer bu üçgeni kullanabilirim. Alfa alfa iki alfa üçgeni. Nasıl bir üçgendir bu bakın. Şimdi amacım x'in ve iki x'in dik üçgenin içinde olduğunu görmek ya da sağlamak. Buraya x, buraya x dersem böyle bir üçgen çizdiğimde buraya iki x diyeceğim. Şununla şu birbirine eşit olacak. Ne vermiş bize bakın? Tanjant iki x yirmi bölü yirmi bir. Yani burası yirmi birim, burası yirmi bir birim. Burası kaç birim olur? Özel bir üçgen vardı biliyorsunuz yirmi yirmi bir ile ilgili ne üçgeni vardı? Hatırlıyor muyuz? Veya şöyle yapabilirsiniz. Hatırlamak zorunda değilsiniz mesela. Buraya A dediğiniz zaman ne olur? yirminin karesi artı yirmi birin karesi eşittir A'nın karesi şeklinde bir üçgen olur. Öyle değil mi? Şimdi ben bunu nasıl yazabilirim? Ya da direkt bulabilirsiniz. dört yüz artı yirmi birin karesi ne olacaktır arkadaşlar? yirmi tanesi dört yüz yirmi, dört yüz kırk bir mi olacak? Ne olur bu ikisinin toplamı? sekiz yüz kırk bir olur. sekiz yüz kırk bir kimin karesidir diye düşünürseniz eğer, kimin karesine yakın olabilir sekiz yüz kırk bir arkadaşlar? yirmi dokuzun karesini bir düşünelim isterseniz. yirmi dokuz çarpı yirmi dokuz ne yapacaktır? sekiz yüz kırk bir yapacaktır. O zaman benim A değerim yirmi dokuz olacak. Hemen bunları silelim. A'yı da silelim. Burasına kaç demiştiniz? yirmi dokuz demiştiniz. Burası yirmi dokuz. O zaman bakın burası da yirmi dokuz olacak. Şimdi burada amacımız x'in ve iki x'in dik üçgenin içinde olmasıydı, sağladık. Tanjant x'i bakın buradaki açıyı kullanarak karşı yani yirmi bölü komşunuz yirmi dokuz yirmi bir daha elli şeklinde yazabilirsiniz. Yani cevabınız ne olur o zaman? iki bölü beş olur. Alfa alfa iki alfa üçgeni dediğim gibi iki x'in dar açı olduğundan emin olduğunuz sorularda kullanabileceğiniz bir üçgen türüdür.
Üçüncü örneğe baktığımızda tanjant yirmi altı, kotanjant otuz sekiz. Aralarında bir bağ göremiyorum. O yüzden ne yapacağız? Kotanjant otuz sekiz yerine ne yazabilirim diye düşünüyorum. otuz sekizi doksana kim tamamlar? Tabii ki elli iki tamamlar. O zaman tanjant elli iki istiyor benden. Tanjant elli ikinin açılımı yirmi altının iki katı biliyorsunuz. Nasıl açabiliriz bunu? iki tane tan yirmi altı bölü bir eksi tan kare yirmi altı şeklinde açabiliyorsunuz. Tan yirmi altının değerini x olarak vermişti. iki x bölü bir eksi x kare olacak o zaman sorulan değer. Dördüncü örnekte bir A B C üçgeninde tan A'nın değeri eksi iki, tan B'nin değeri bir bölü iki, tan C bölü ikinin değeri nedir diye sorulmuş bize. Tan A'nın değeri eksi iki. Şimdi bakın bir A B C üçgeni demiş. Tanjant A'nın değerini eksi iki vermiş. Öncelikli olarak A B C üçgeni dediğinde ne yapıyoruz? A artı B artı C eşittir ne diyoruz? yüz seksen diyoruz. Sorun var mı buraya kadar? C yerine ne yazabiliyoruz arkadaşlar? C yerine yüz seksen eksi A artı B yazabiliyoruz. C bölü iki yerine de o zaman şöyle yazacağız. Tanjant yüz seksen eksi A artı B'nin yarısı. Yani neye eşit olacak bu? Bölerek gel- gelirseniz eğer tanjant doksan eksi A artı B bölü iki olur. Bu ifadenin de bakın doksandan bir şey çıkardığıma göre bölge işaret isim incelemesi yaparsanız kotanjant A artı B bölü iki değeri soruluyor. Peki kotanjant A artı B bölü iki değeri soruluyor. <clears throat> Biz kotanjant A artı B'yi bulsak ya da tanjantını bulsak mesela. Buradan yarısınınkini de bulabiliyoruz. Çünkü elimizde ne var? Formülümüz var biliyorsunuz. O zaman önce şunu istiyorum sizden bakın. Tanjant, tanjant A artı B'yi bulalım. Tanjant A artı B neye eşitti? Tan A yani eksi iki. Artı tan B yani bir bölü iki bölü bir eksi tan A yani eksi iki çarpı bir bölü iki eşitti. Düzenlersek yukarıyı, yukarısı eksi üç bölü iki gelecektir. Aşağısını da bir artı birden iki bulacağız. Yani eksi üç bölü dört olarak bulduk. Bu nedir arkadaşlar? Tanjant A artı B. Bana ne lazım? Kotanjant A artı B'nin yarısı lazım. O zaman sizden şunu istiyorum. Tanjant A artı B bölü ikiyi bulmanızı istiyorum. Onu da ters çevirip kotanjanta çevirebiliriz. Şimdi tanjant A artı B'nin açılımı. Hatırlarsanız eğer tanjant A artı B'nin açılımı iki tane tanjant A artı B bölü iki bölü bir eksi tan kare bir eksi tan kare A artı B bölü iki idi.
E, tanjant A artı B'yi bulduk biz. Eksi üç bölü dört olarak yazdık. Şu tanjant A artı B bölü iki yerine artık x yazalım. Çünkü uzun uzun tekrar yazmamıza gerek yok. bir eksi x kare olacaktır. İçler dışlar yapalım. Eksi üç artı üç x kare eşittir sekiz x olacak. Hepsini bir tarafta toplarsak eğer üç x kare eksi sekiz x eksi üç eksi üç eşittir sıfır gibi bir denklem bulacağız. Bunun çarpanları üç x'e x, bunun çarpanları üçe bir, bu eksi bu artı üç x ile üç çarpılacak. O yüzden üç x ile üçü aynı paranteze koymayacağım. Ne diyeceğim arkadaşlar? üç x artı bir çarpı x eksi üç eşittir sıfır diyeceğim. Yani x buradan eksi bir bölü üç ya da x ne olacaktır? üç olacaktır. Şimdi x dediğimiz şey neydi bizim? Tanjant A artı B bölü iki. Acaba A artı B bölü iki açısının tanjantı eksi olabilir mi? Hemen düşünüyorum. Bakın A B C üçgenine göre, A B C üçgenine göre A açısı, A açısının tanjantı geniş açı. A açısının doksandan büyük olduğunu biliyorum. Tanjantı negatif olduğu için yüz seksenden küçük olacak. B açısı tanjantı pozitif olduğuna göre sıfır ile doksan arasında olacak. Eğer ben bunları toplarsam, toplarsam doksan A artı B iki yüz yetmiş olur. Öyle değil mi? Eğer ben bunları toplarsam bunu buldum. ikiye bölersem kırk beş ile A artı B bölü iki yüz otuz beş değerleri, yüz otuz beş derece arasında bir değer olacak. Şimdi bakın buradan A artı B bölü iki açısının A artı B bölü iki açısının ben ne olduğunu biliyorum. kırk beş ile yüz otuz beş arasında olduğunu biliyorum. Şimdi ben A artı B bölü ikiye nereden geldim? C bölü ikinin değerini hesaplarken geldim. Şimdi tanjant C bölü iki, tanjant C bölü iki, kotanjant A artı B bölü iki eşit değil miydi? C açısı dar açı olduğuna göre C bölü iki açısı da kesinlikle dar açıdır. Yani A artı B bölü iki açısı kesinlikle dar açıdır. Doğal olarak benim burada negatif olan eksi bir bölü üçü alma şansım yok. Yani x'i ne olarak alacağım? üç olarak alacağım. üç dediğim şey benim neydi? Bakın tanjant A artı B bölü iki idi. Ben ne arıyorum? Hemen şuraya dönelim. Şurayı birazcık vurgulayalım. Ben ne arıyorum arkadaşlar? Kotanjant A artı B bölü iki arıyorum. Yani ben bunun cevabını üç bulduysam bunun kotanjantı ters dönmüş hali ne olur o zaman? bir bölü üç olacaktır. Bunun karşısına hemen bir bölü üçü yazabiliriz.
Evet, oldukça vakit alıcı bir soruydu. Ama dediğim gibi her şeyi ne olduğunu bilerek yazarsanız eğer daha e, kavramanız daha net olacaktır. Arka sayfaya geçtiğimizde yine arka sayfa ilk çözdüğümüz soruya benzer bir soru. beş tane sin x eşittir. Eksi dört tane cos x yazacağız. Ve buradan tanjant x'i bulacağız. Tanjant x'in değeri eksi dört bölü beş olarak bulundu. Tanjant iki x soruyor büyük ihtimalle. Tanjant iki x'in değeri de iki tane tan x bölü bir eksi tan kare x'ti. Formülü bir kere daha yazalım. bir eksi tan kare x'ti. Bu da iki ile çarparsam eksi sekiz bölü beş bölü bir eksi karesini aldığım için yine eksi kalacak. on altı bölü yirmi beş olacaktır. Düzenlersek eğer burayı eksi sekiz bölü beş ters çevirip çarptığımda burası dokuz bölü yirmi beş yapar. yirmi beş bölü dokuz derseniz eğer ne olur arkadaşlar? beş kalacak burada sadeleştikten sonra eksi kırk bölü dokuz olacaktır. Yani doğru cevabımız D seçeneği olacak. İkinci soru. Hemen buraya alfa diyorum. Biliyorsunuz arkların cevapları açıydı. Sin alfanın üç bölü beş olduğu sonucuna ulaşıyorum. Soru ne soruyor bu esnada? Tanjant iki alfayı soruyor. Tanjant iki alfayı bulmak için tan alfaya ihtiyacım olduğu için hemen üçgenimi çiziyorum. Tan alfa değerini bulmak adına. Burası alfa, burası üç, burası beş, burası dört. Tan alfanın değerinin üç bölü dört olduğu görülebiliyor artık. Tan iki alfanın açılımını da yapalım. iki tane tan alfa bölü bir eksi tan kare alfa. Buradan ne olur? Tan alfanın değerini yazayım şuraya. Tan alfa eşittir üç bölü dört. Burası iki ile çarpıldığı zaman ne olur arkadaşlar? altı bölü dört ya da üç bölü iki olur. bir eksi burası da dokuz bölü on altı olacaktır. Ters çevirip çarpma işlemini yapalım. üç bölü iki yazalım altı bölü dört yerine. yedi bölü on altı, on altı bölü yedi olacak burası. Gerek sadeleştirmeyi yapalım hemen. Burayı sekiz çarptığımız zaman yirmi dört bölü yedi olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. O zaman doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Alfa artı iki beta toplamı kaçtır diye soruluyor. Şimdi bakın alfa artı iki beta toplamını buradan bakarak görme şansımız yok. Ne yapıyorduk böyle bir durumda? Acaba alfa artı iki beta'nın toplamı bizim için tanıdık bir tanjant değeri getirir mi? Buna bakıyorduk. Bunu açalım. Toplam formülü bu. Tan alfa artı tan iki beta bölü bir eksi tan alfa çarpı tan iki beta olarak yazabiliriz. Burada bir sorunumuz var. Tan alfanın değerini biliyoruz ama tan iki beta'yı bilmiyoruz. O yüzden şurada bir yerde hemen tan iki beta'yı hesaplayalım. Tan iki beta'nın kendi açılımı neydi arkadaşlar? iki tane tan beta bir eksi tan kare beta'ydı.
Tan beta'nın değerini bildiğim için yazıyorum. iki bölü üç, bir bölü üçü iki ile çarptım. bir eksi bir bölü dokuz oldu. Düzenlersem eğer, yani birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarparsam dokuz bölü sekiz olacaktır. Sadeleştirmeyi yaparsak da ne olacaktır arkadaşlar? Burası üç oldu. altı bölü sekiz ya da üç bölü dört olarak bulduk tan iki beta'yı. Gidip yerlerine yazacağım bakın. Şimdi bunu alıp aşağıya indiriyorum. Tan alfa. Tan alfanın değeri bir bölü yedi. Artı tan iki beta'nın değeri üç bölü dört bölü bir eksi bir bölü yedi çarpı üç bölü dört dedik. Payda eşitleyeceğim. dört ile ve yedi ile çarpacağım. Yukarısı yirmi beş olacak. dört ile yedi ile çarptığım zaman. Aşağısı yirmi sekiz bölü. Aşağıda bakın yirmi sekizden üç çıkarırsam yine yirmi beş bölü yirmi sekiz bulmuş oldum. Birbirine böldüğüm zaman ne çıktı? bir çıktı. Yani bana sorduğu açının tanjantı bir çıktığına göre açının kendisi kırk beş derecedir diyebiliriz. Tan iki x'in değeri soruluyor. Bakın karmaşık bir ifade verilmiş. Bu ifadeyi bir düzenleyelim isterseniz. bir eksi yedi tane cos kare x eşittir. Ee, cos kare x'i karşıya atalım mı? Düşünelim. Acaba atmasak mı? Daha şöyle mi yapsak? Daha kolay olur diye düşündüm. Şimdi bakın bir bölü cos kare x. Bunu ayırıyorum. bir bölü cos kare x eksi yedi cos kare bölü cos kare, yani yedi eşittir tan x. bir bölü cos kare x. Niye böyle yazdım? Çünkü artık bakın bunu biliyor olmanız gerekiyor. bir bölü cos kare x demek sekant kare x demektir. Sekant kare x demekse bir artı tan kare x demektir. Yani bakın ben burada bunu bir artı tan kare diye yazdığım zaman tek değişkenli bir denklem elde edeceğim. Sadece tanjant değişkenim olacak elimde. Eksi yedi eşittir tan x. Şimdi bu denklemi çözersem tan x'i bulurum. Oradan da tan iki x'e gidebilirim. Düzenleyelim. Tan kare x. Tan x'i bunun yanına attım. Eksi tan x. Eksi altı eşittir sıfır. Bunun çarpanlarına bakın tan x eksi üç, tan x artı iki diyeceğiz. Yani tan x'i üç veya eksi iki bulacağız. Şimdi karar verme zamanı. X açısı doksan ile yüz seksen arasında, yani ikinci bölgede olduğu için tan x'in pozitif değil negatif olması gerekiyor. Yani tan x değerimizi eksi iki aldık. Tan iki x'i soruyordu. Tan iki x'in açılımını biliyorsunuz artık. iki tane tan x, yani iki çarpı eksi ikiden eksi dört. bir eksi tan kare x, x, tan kare x dört olduğu için bir eksi dört yazacağım. O da ne olacaktır arkadaşlar? Eksi dört bölü eksi üç, yani dört bölü üç olacaktır. Doğru cevabımız E seçeneği olacak.
bir artı sin iki x. Artık bunu ezberledik. bir artı sin iki x demek bir kare açılımı demekti. Yani sin x artı cos x'in kare açılımından geliyordu bu. bir artı sin iki x yerine sin x artı cos x'in karesi yazabiliriz. Artı bir eksi sin iki x, bunun yerine de biliyorsunuz bir önceki konuydu. Sin x eksi cos x'in karesi yazabiliriz. Eşittir cos x. Dışarı çıkaralım arkadaşlar bunu. Bunu dışarı çıkardığımızda ne olur? Sin x artı cos x diye çıkar mutlak değer içinde. Artı bunu dışarı çıkardığımızda sin x eksi cos x diye çıkar mutlak değer içinde. Eşittir cos x diye bir eşitlik verilmiş. Şimdi mutlak değerlerin içlerini konuşalım sizle beraber. X açısı kırk beş ile doksan arasında, yani birinci bölgede. Sin de pozitif, cos da pozitif olduğuna göre burası pozitif. Yine x açısı kırk beşten daha büyük olduğuna göre sinüs değerimiz kosinüsten daha büyük olacaktır. Burası da pozitif. Yani açtığımız zaman bakın aynen dışarı çıktıkları zaman cos x'ler gidecek. Elimizde iki tane sin x eşittir cos x şeklinde bir denklem kalacak. Böyle olduğu zaman hemen tanjantı buluyorduk. Sin bölü cos, yani tanjant x değeri ikiyi karşıya altı attığınız için bir bölü iki olacak. Artık istediği şeyi bulabiliriz. Bakın tan iki x. Tan iki x'i soruyor. Tan iki x'in açılımı iki tane tan x. iki çarpı bir bölü iki bir. bir eksi tan kare x, yani bir eksi bir bölü dört olacak. Ne olur aşağısı üç bölü dört. Ters çevireceğiz. dört bölü üç olarak bulmuş olacağız. Yani tan iki x'in değeri A seçeneği olacak. <clears throat> Tan x eksi cot x beş olduğuna göre tan dört x'in değeri nedir diye sorulmuş. Tan dört x'in değerini bulmak için önce tan iki x'in değerini bulmamız gerekiyor. Tan iki x'in değerini bulmak için de cot x'i dönüştüreceğiz gibi geliyor. Çünkü benim tek değişkene ihtiyacım var. Tan x, hatta isterseniz sin bölü cos yazalım. Daha önce böyle sorular yapmıştık çünkü. Eksi cos x bölü sin x <coughs> eşittir beş. Buradan payda eşitlediğimiz zaman sin kare artık e, payda eşitlediğimiz zaman ne olacaktır arkadaşlar? Sin kare x eksi cos kare x gelecek. Bölü sin x çarpı cos x gelecek aşağıda. Eşittir beş. Şimdi yukarıdaki ifade, yani sin kare eksi cos kare ifadesi bizim için bir şey ifade etmiyor ama cos kare eksi sin kare olsaydı eğer bir şey ifade edecekti. O yüzden yukarıyı cos kare eksi sin kare diye düşünelim. Yani eksi parantezine alalım. Yukarıyı eksi parantezine alırsanız cos iki x'in açılımı olacaktır. Bu bir. Aşağıda da sin cos çarpımı var. Artık burada ne yapacağımızı biliyoruz. iki ile çarptık. Yukarıyı da iki ile çarptık. O zaman bunu bir de iki ile çarpmış olacağız. Bölü diyeceğim. iki sin x cos x yerine de sin iki x yazacağım. Eşittir beş.
Hemen bakın ne yapıyorum. Hemen ikiyi bunun altına atıyorum. Yani beşin altına atıyorum. Şöyle bir ifade karşılıyor beni. Cos bölü sin yani eksi kotanjant iki x eşittir beş bölü iki oldu. Yani kotanjant iki x eksi beş bölü iki oldu. Bana tanjant iki x lazım. Tanjant iki x ne olur o zaman? Ters çevirirsem eksi iki bölü beş olur. Zaten bunu bulduktan sonra tanjant dört x'e rahatlıkla ulaşabilirim. Tanjant dört x'in değeri neydi? Nasıl hesaplanıyordu? Tanjant dört x iki tane tan iki x. Yani iki ile çarparsam bunu eksi dört bölü beş. bir eksi tan kare x. Yani bunun karesi dört bölü yirmi beş. Düzenleyelim birazcık. Eksi dört bölü beş burada kalsın. yirmi bir bölü yirmi beş yani yirmi beş bölü yirmi bir yazalım bunun yerine de. Bunda bunu sadeleştirdiğinizde burada beş kalacaktır. beş ile dördü çarptığım zaman eksi yirmi bölü yirmi bir olarak bulmuş oluruz. Yani tan dört x'in değeri eksi yirmi bölü yirmi bir. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır.